Selam arkadaşlar, yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün size Almanya'daki köyde yaşadığım halde olan altyapıyı, spora verilen değeri, Alman takımlarının, özellikle futbol takımlarının veya Alman sporcuların olimpiyatlarda olsun, Avrupalarda olsun neden başarılı olduğunu, neden ülkelerini hep üst seviyelere taşıdığından örnek vereceğim, bahsedeceğim. Sadece köyümde oturduğum halde, sadece size köyümün çevresindeki spor alanlarını göstererekten. Şu anda bir okulun bahçesindeyim. Burada daha öncesinden de eşim okuduğu okul, daha öncesinde daha farklıymış. Şöyle gösterebilirim size şu anda. Sanırım pandemiden de dolayı bu fırsatı da değerlendirmek adına çalışma var. Çalışma bittikten sonra nasıl şekillenir bakacağız hep beraber. Şurada hemen kiremitli görmüş olduğunuz bina, ben daha öncesinde içine girmiştim. Bir basketbol sahası var. Normal okulun spor salonu, basketbol sahası var. İçinde salon futbolu, ayrıyeten handbol da oynayabilirsiniz. Gayet yeterli bir alana sahip. Şimdi size başka neyi gösterebilirim? Gelin bakın, burası bir okul. Okulun bahçesinde şu çevresi, şurada bisikletleri bağlamak adına, zaten bildiğiniz üzere yani Avrupa'da çok bisiklet yaygın olduğundan dolayı bisikletlerini bağlamak üzere öğrencilerin, öğretmenlerin, her neyse gelenlerin, şurada yine bisiklet bağlama alanları var. Yine şu tarafta da ileride mevcut bisiklet bağlama alanları var. Şimdi size gelin bu okulun hemen yanındaki ve oturmuş olduğum köye bağlı olan bir futbol sahasını göstermek istiyorum. Hadi gidelim. Evet, şu anda gelmiş bulunuyoruz. O bahsetmiş olduğum basketbol sahasının yanındayım. Orada yine devam etmekte olan yeni binanın yapımı ve şu anda okulun futbol sahası arkadaşlar. Burası okulun futbol sahası, aynı zamanda oturmuş olduğum kasabadaki amatör futbol kulüplerinin de müsabakalarını oynadığı yer. Şimdi size burayı ufak gösterdikten sonra, ufacık burayı paylaştıktan sonra buraya yani sadece arada bir araba yolu var. Birkaç yüz metre, 200-300 metre mesafede bir başka sahaya ve tenis platsına götüreceğim. Tenis alanına götüreceğim. Sizlere bir de orayı tanıtayım. Yani köydeki altyapılaşmaya, tesisleşmeye, hani spora verilen önemi bir görelim hep beraber. Şu anda o biraz önceki görmüş olduğunuz futbol sahasından okulun bahçesindeki 200-300 metre kadar yürüyüş mesafesinde olan oturduğum kasabanın kulüp binasının olduğu ve kendi esas birinci sahasının olduğu yere geldim arkadaşlar. Burası hemen girişi. Normalde ücret alıyorlar mesela. Bayan 1 euro, emekliler 2 euro, normal yetişkinler 3 euro olacak şekilde. Köpeğiniz pislemesin diye bir işaret var. Alkolle içeri giremiyorsunuz. İçeride alkol satışı yapılıyor. Şimdi burada da yine kum var. Gördüğünüz üzere bir çalışma olacak sanırım.
Yani tesisleşmeye, spora, altyapıya verilen öneme bir bakar mısınız? Bakın burada Platz 1 yazıyor. Birkaç saniye sonra birazdan da Platz 2'yi göstereceğim. Hemen yan tarafta yine antrenman yaptıkları saha var. Yani şuradaki Almanya'nın çok amatör bir sahası olmasına rağmen bizim Türkiye'deki pek çok yeni sahadan demeyelim de pek çok stat'tan daha kaliteli bir zemine sahip. Şimdi hemen karşı tarafta Platz 2 var. Oraya gidelim. Şimdi yola çıktım arkadaşlar. Burası normal bir araç yolu. Biraz önce gördüğünüz şu taraf hemen Platz 1 dediğim o futbol sahası. Burası da antrenman sahası. Görmüş olduğunuz üzere Platz 2. Şunun kapısı açıktı. Burayı da bir bakalım. Yani şu anda bir köydeyiz. Onu ısrarla size belirteyim. Bu üçüncü futbol sahası. Bu üçüncü futbol sahası. Hemen yan tarafında şimdi tenis Platz var. Tenis Platz'a da götüreceğim sizleri. Orayı da bir görelim hep beraber. Size tenis Platz'ını göstermeden önce burada binicilik yeri de var. Şimdi orayı da göstereyim kısaca. İçeride atlar. Burada saman balyaları. Bunun gibi o ilk görmüş olduğunuz yerde okulun futbol sahasının hemen yanında da vardı yine bir binicilik, böyle bir pist gibi işte eğitim alanı. Şimdi tenis sahasının oraya gidelim. Şu anda Platz 2'nin arka tarafına geldim. Tenis sahasının oraya doğru gidiyoruz. Bir de şu anda olmuş olduğumuz bölgelerde gayet az ev olduğu için bir videomda sorulmuştu niye hiç dışarıda insan yok diye. Bugün hava sıcak. Dışarılarda insanlar var ama biraz daha böyle çarşının içerilerinde dondurma yiyorlar daha çok. Pazar her yer kapalı. Burada yapılabilecek en iyi faaliyetlerden birisi dondurmanı alıp sıcakta oturup yemek. Şurada bir tenis sahası var.
Şu görmüş olduğunuz büyük gri siyah tonda olan binanın ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Ondan bir bilgim yok. Şurada da yine bir tenis sahası mevcut. Araba yolunun devam ettiği yer ormana gidiyor. Şurada da yine bir tenis sahası mevcut. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Sizi oturmuş olduğum yerden yaklaşık bir 3 kilometre sadece ileriye götüreceğim. Farnorn diye bir, nasıl söyleyeyim size, buranın bir mahallesi gibi düşünebiliriz. Hani bizdeki burası bir ilçe, Visbek dediğimiz bir ilçe. İlçenin bir mahallesine götüreceğim şimdi sizleri 3 kilometre ileride. Bak bu ilçenin 3 kilometre ilerisinde olmasına rağmen orada da yine çok harika bir futbol sahası var. Amatör anlamda ama tesisleşme anlamında Almanların gerçek anlamda futbolu ele alıp futbolcu üretmesinin sebeplerinden birisi. Şimdi o Farnorn'a gideceğiz. Oradaki futbol sahasını göstereyim size. Ondan sonra yine Visbek'in içine gelip hemen 5 kilometre ilerisinde yine kendi Visbek'e bağlı olan bir mahalle var. Recktenfeld diye. Oraya da götüreceğim sizleri. Orada da bir futbol sahası var. İki tane yan yana hemen. Onları da göstereyim. Yani şu yine Erlte diye bir yer var. Çok yakın orası da şehrin merkezinden yani 2-3 kilometre uzaklıkta sadece. Orada da bir futbol sahası var, tenis sahası var. Yani şu olduğumuz 10 kilometrenin çapında, 10 kilometrenin çevresindeki tesislere bir bakın arkadaşlar. Bakın Almanlar neden bu kadar başarılı. Şimdi gidelim. Almanların evleri. Bakın kaç yaşındalar, bisiklet kullanıyorlar. Burada bunları görmeye çok alışığız. 60, 70, 80 yaşında insanlar bisiklet kullanıyor, spor yapıyor, koşu yapıyor ama tabii bu ağır çalışmamaktan, özellikle bahçe işi fazla yapmamaktan, sanayileşmiş bir ülke olduğundan dolayı. Benim kendim anneannem, babaannem, dedelerim vesaire, yine kendi annem babam bugün hala Giresun'da ne üretilir? Fındık arkadaşlar. Bağ bahçe işlerinde çalışırız. Ben buraya gelmeden önce ben de yaptım, yapmadık mı? Ama bu insanlar işte sanayileştiğinden dolayı özellikle de mevsimlik işlerini daha çok böyle tarım işlerini mevsimlik hasat zamanlarında daha çok şeylere yaptırıyorlar. İşte Polanlar olsun, Rumenler olsun. Bunları yurt dışından getirtiyorlar. Onlara toplattırıyorlar bütün hasatlarını. Bu sayede gayet fit kalabiliyorlar. Şimdi Farnorn'a gidelim. Arkadaşlar şimdi aracımıza bindik. Gidiyoruz. 3 kilometre olduğu için oraya kadar yürümek istemedik.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek verebilirsiniz. Bildirimleri de açarak bundan sonraki paylaşabileceğim her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi burada köyümüz bitti. Şu sarı tabela bittikten sonra 70-100 civarında kullanabiliriz. Tabela varsa 70, tabela yoksa 100 civarında sürebiliriz. Bu yolumuzun devamında düz gidersek bu yol boyunca 10 kilometre sonrasında Wildeshausen diye buradan oturduğum kasabadan daha büyük olan bir kasabaya gitmiş oluyoruz. Ama biz şu anda demiş olduğum gibi futbol sahasının olduğu noktaya gidiyoruz. Bugün hava çok güzel. Hem bunu değerlendirmek istedim. Size güneşli bir havada video çekebilmek istedim. Hem de 17-18 derecelik, 20 derecelik bir sıcaklık var şu anda. Tişörtle gezmeyi o kadar çok özlemişiz ki bundan birkaç video öncesinde Bremen'e otobana gitmiştik. Otobandan Bremen'e gitmiştik. Onu paylaşmıştım sizlerle. O videomda hava 12 dereceydi. Almanya'nın havasını az çok duymuştursunuz, bilirsiniz. O videomuzda hava sıcaklığı 12 dereceydi. Cumartesi günü Bremen'e gitmiştim. Bremen'den döndükten sonra bir gün sonrasında pazar günü hava sıcaklığı 28 dereceydi arkadaşlar. Bir gün 12 derece, bir gün sonra 28 derece. Almanya'da bunları gelmek isteyenlere, Almanya'yı araştıranlara bunlara alışık olması lazım. Öyle söyleyelim sizlere. Şu anda mesela hava 20 derece civarında ama gece mesela üşüyordum ben, 4 dereceydi. Bakın bakın şu yanda geçtik yanlarından mevsimlik tarım işçileri gelmiş çalışıyorlar yan tarafta hemen. Yine önümüzde bisiklet sürenler, aileler. Pazar günlerini bu şekilde değerlendiriyorlar. Şu anda çarşısından oturduğumuz kasabanın birazcık uzak bir semtteyiz, işte 3 kilometre kadar. Farnhorn diye bir mahallesi diyebilirim sizlere. Sırf buraya gelmemizdeki amaç yine videomuzun ana konusunda olduğu gibi size buradaki futbol sahasını göstermek. Ama görüyorum ki, tahmin ediyorum ki sizin de dikkatinizi çekerdir. Hangi bölgesine gidersek gidelim yerlerin temizliği aynı konuda her zaman bakımlı ve temiz. Ve hiçbir zaman 4 sene Bremen'de yaşadım. Şimdi bu kasabada oturuyorum, Visbek'te. Hiçbir zaman hiçbir yerde temizlik işçisi görmedim. Yani çöpçülerden bahsetmiyorum. Temizlik işçisi dediğim yani eline süpürgeyi alıp da yerleri süpüren bir belediye işçisi hiçbir zaman görmedim Almanya'da.
Çünkü böyle bir ihtiyaç gerek yok. Yani böyle bir şeye ihtiyaç gerek değil. Çünkü temiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi geldim futbol sahasının olduğu yere. Hemen ineceğim arabadan, sizlere orayı paylaşacağım. Arkadaşlar, sigara içenleri de mağdur etmemek için bakın size söylemiştim başka videomda da, bunu Almanya'nın her yerinde görebilirsiniz, sigara otomatı. Paranızı atıyorsunuz, istediğiniz sigarayı alıyorsunuz. Mesela Pall Mall 7 euro, West 7 euro, Pall Mall yine 7 euro, Marlboro Gold 8 euro, içinde 23 adet var. Şimdi sahaya geçelim. Bakın şurada çocuklar için küçük bir oyun parkı var. Burada futbol oynayan, antrenman yapan gençleri, birçoğu da arkadaşım, kardeşim diyebilirim. Pazar günlerini böyle değerlendiriyorlar. Evet, şu anda Farnor'dan çıktık. Visbek'in içine geldik arkadaşlar, çarşısına. Visbek'in çarşısından geçtik şu anda. Reckterfeld dediğim diğer mahalleye, öyle söyleyeyim size, mahalleye gidiyoruz şimdi. Reckterfeld dediğim oradaki sahayı da göstereceğim sizlere. Hep beraber görmüş olalım buralardaki tesisleşmeyi. Burası 70'lik bir yol. Genelde olduğumuz bölgede pazar günleri radar olmuyor. Genelde burada Facebook üzerinde mesela olduğumuz bölgenin ne zaman hangi yollarına, hangi önemli yollarına ne zaman radar konulacağı Facebook'ta bir sayfa var mesela, orada belirtiyorlar. Biz de ona göre dikkat ediyoruz tabii.
Olduğumuz bölge hep düzlük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etraf hep tarla. Tarımda gayet başarılılar. Adamın kendi evinde, şurada hemen yanında kendi evinde futbol sahası mevcut. Arkadaşlar şu anda Reckefeld dediğimiz mahalleye, öyle söyleyeyim size, gelmiş bulunuyoruz. Oranın da girişi bu şekilde. Buralar hep tarla. Şu yan tarafta büyük bir Mega diye bir fabrika var. Yem fabrikası. Şurada bir bina var. Büyük büro. Önümüzde hemen kilise var. Yine yanda fabrikalar var. Hep size fabrikalar anlatıyoruz. Dilimizin döndüğünce. Çünkü gerçekten göçü iyi şekilde engellemişler. Göç etmeyi iyi şekilde engellemişler. Nasıl? Yani büyük şehirlere gitmesinler insanlar diye gerçekten Almanya'nın her bölgesinde iş sahası yeterli seviyede mevcut diyebilirim arkadaşlar. Şu yanda görmüş olduğunuz bina, şimdi daha iyi göreceğiz hemen girişinden. Orası da büro arkadaşlar. Yanda yine anaokulu var hemen sol tarafımda. Şu görmüş olduğunuz yer futbol sahası. Şimdi orayı size daha iyi aktaracağım. Şu anda bahsetmiş olduğum futbol sahasının oraya geldim. Görmüş olduğunuz gibi yine buraya gelen oyuncular olsun, taraftarlar olsun, bisikletlerini çekmeleri için orada bisiklet bağlama noktaları var. Burası Reckefeld dediğim yerin kulüp binası. Görmüş olduğunuz gibi kuruluşu 48'e kadar dayanıyor. Burada daha çok bizim Türklerin futbol oynadığı bir yer diyebilirim. Altyapılaşmak, tesisleşmek, nasıl özellikle de Bayern Münih'i, Dortmund'u ve Alman milli takımıyla beraber nasıl bu kadar başarılı olduklarını yani şu videodan anlamak aslında çok çok mümkün arkadaşlar. Bakın burada yine ısınma hareketlerini yapabilirsiniz. Arkada bir alan daha mevcut. Burası yine futbol sahası. Onun haricinde esas yani bu Rechtefeld'in birinci takımının oynadığı, futbollarını birinci takımının oynadığı saha hemen şu ileride şimdi yürümüş olduğum noktada. Yani Keşke bu kadar imkan, ben hiçbir kimse benim milliyetçiliğimi veya benim Türklüğümü yargılamaya kalkmasın. Ben ülkemizi küçümsediğimden veya da ötelediğimden falan konuşmuyorum. Sadece buralara yani özenmek mi? Evet, özeniyorum. Neyine özeniyorum? Bu yapılaşmaya, bu tesisleşmeye, bu spora verilen değere. Yani buraları görünce çok daha kolay anlayabiliyoruz hani aradaki farkı, ülkemizin bazı şeylerde ne kadar geride kaldığını. Bakın şöyle, burası da birincinin, Rechtefeld'in birinci takımının maçlarını oynadığı saha. Burası tribünleri. Yine çok çok ucuz bir miktar önemli maçlarda izlerken ücret alınabiliyor. Burada içeride bir ufak büfesi var. İşte alkoldür, kahvesidir vesaire bir takım meşrubatlar mevcut. Arkadaşlar, bu videomuzun konusu bu şekildeydi. Almanya'daki verilen spora önem. Görmüş olduğunuz gibi sadece küçücük bir kasabada birkaç kilometre içindeki olan futbol sahası, tenis sahası, at biniciliği, işte basketbol sahası okulun oradaki, yine bulunmuş olduğumuz kasabada ufak da olsa bir yüzme havuzu da mevcut. Kapalı, kapalı yüzme havuzu. Spora verilen önemi gördük kısaca. Eğer şu kapanış konuşmasını sonuna kadar izleyip de yaptıysanız, yani duyuyorsanız eğer şu kapanış konuşmasını, videomu beğenerekten bana destek vermiş olabilirsiniz ki bunun sayesinde daha çok kitleye ulaşabiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.